Sizlerin de bir dikili ağacı olsun Demirkıran Arsa Ofisi aracılığıyla.
Sağ olsunlar, burada bir aile sıcaklığı var. Çok iyi davranıyorlar. Yani bundan e, daha iyi bir yer zannetmiyorum. De bulamayız da göremeyiz de İstanbul'da. Çünkü ben birkaç yerde gezdim, baktım. Yani bura gibi değil.
Hemen alt banttan geçen numaralardan şu anda bizlere ulaşabilirsiniz. sıfır iki yüz on iki yedi yüz on on iki kırk altı, sıfır iki yüz on iki yedi yüz on on iki kırk altı telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz ve ücretsiz servislerimizden de yararlanabilirsiniz.
Geleceğimiz için burayı tercih ettik. Burası sağlam olduğu için arkadaşlar da tercih etti. Biz de buraya geldik, aldık, hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Öncelikle aracı olan arkadaşlara ve yardımcı olan herkese teşekkür ediyorum. Güzel bir ağırlama oldu, güzel bir sohbet oldu. Büyük bir yatırım için başvurduk. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Hem bizim için hem Demirkıran Arsa Ofisleri için. Tavsiye ediyoruz. Zaten yıllardır araştırıyordum nerede daha iyi yatırım yapabilirim diye. En iyi tercih Demirkıran Arsa Ofisleri oldu.
Çocuklarınızı düşünün, geleceğinizi düşünün. Sizin de bir dikili ağacınız olsun Demirkıran Arsa Ofisi aracılığıyla. Buradan İstanbul'daki halkımıza seslenmek istiyorum. Beton yanından çıkın. Hafta sonu olunca farklı illere ve ilçelere kaçışmayın. İstanbul'a kırk beş dakikalık mesafede Değirmenköy Mahallesi'nde sizleri toprak sahibi yapıyoruz.
Çocukların geleceği için dedim bir şey daha alayım, bir tapu daha bir kenarda dursun, fidan dikelim büyüsün anlamında.
Geldiniz, gördünüz arazimizi, ne düşünüyorsunuz?
Güzel, gerçekten yatırımlık yerler. Yani herkese tavsiye ederim. Biz de alma niyetiyle geldik. Ne altın ne borsa diyoruz. Demirkıran'ı davet ediyoruz.
Aynı zamanda Silivri bölgesinde yatırım amaçlı düşünen müşterilerimiz için üç dönüm, beş dönüm, sekiz dönüm, on dönümlük yer isteyen müşterilerimiz için yine arsa ve tarlalarımız mevcuttur.
Havası temiz yani, güzel. Arazi tepsi gibi, sini gibi bak. Hani herkesi buraya davet ediyoruz. Gelsinler, görsünler.
Yastık altındaki ufak birikimlerinizi getirin Demirkıran Arsa Ofisi'ne. Demirkıran Arsa Ofisi sizler için servete dönüştürsün efendim. Servet sahibi olmanın tek yolu Demirkıran Arsa Ofisi'nden geçer.
Fiyatlar uygun. Vallahi bileziklerimizle tarla aldık. Çok güzel vallahi, herkesi davet ediyoruz. Gelsinler, görsünler. En azından bir baksınlar.
Demirkıran Arsa Ofisi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Arnavutköy Kayabaşı'nda faaliyete girip bugün Silivri bölgesinde ve Trakya bölgesinde dokuz tane şubesiyle sizler için hizmet vermektedir efendim. Herkes toprak sahibi olsun. Herkesin bir dikili ağacı olsun diye sizler için otuz yıldır hizmet vermektedir efendim.
Abi Değirmenköy'e geldik. Çok güzel.
Demirkıran'dan memnun oldunuz mu?
Memnun olmak mı? Memnun olmasak hiç gelmek abi.
Aynı zamanda Kırklareli, Babaeski, Lüleburgaz, Pınarhisar, Vize bölgesi.